Gel bakalım Ayba. Dikkat, yavaş yavaş gel anneciğim. Hadi gel, seni bekliyorum. Oo. Evimizden çıkıyoruz. Gel anneciğim, annenin elini tut. Gezeceğiz. Burası bizim mahalle.
Mami.
Evet, değil mi anneciğim? Bu apartman denen bloklardan ev tuttuk. Çünkü üste çok yakın. Üst şu kırmızı arabadan az sonra. En son bloktan sonra hemen başlıyor. Amerika için inanılmaz yakın bir mesafe. Sayılı insanlardandır Tolga. Herhalde işe yürüyerek gidip gelebilecek. Burası işte apartman. Yani burada gördüğümüz en yüksek binalar bunlar. Gerçekten bunlar. Evet, garajları var. İsteyen garajda kiralayabiliyor. Biz kiralamadık, gerek yok diye. Evet. En dar sokak burası mesela gördüğüm. Apartmanların önü. Çok geniş caddeleri var. Bu stop yazan levhalar çok tehlikeli. Dört tekerleğinde durması gerekiyor. Dururmuş gibi yapmak yok. Durmuş gibi yapmak yasak. <laughs> Bu ülke böyle.
Yes.
Yeah. Evet, bunlar da Amerikalı herhalde. Şu anda biz Sevilleri bekliyoruz hep beraber. Burada bir alışveriş merkezi var. Oraya gideceğiz. İndirimler çok önemli burada. Onları takip ediyoruz. Eğlenceli. Yani gerçekten de güzel ürünler alınabiliyor. Kıyafet bakımından gerçekten uygun. Ve bir o kadar da önemsiz burada giymek. O kadar önemsiz ki gerçekten. Bu tür şeyler. Evet, başka ne gösterebilirim? Bu sitenin tabi aslında havuzu falan da vardı. Oraya kadar yürümeyeceğim şimdi ben. Arkada yani ne bileyim işte şey var, kondisyon merkezi falan var. Spor yapmak için. Başka ne gösterebilirim diye bakıyorum. Şu ilerisi Highland dediğimiz yer, aslında oradan da tutmaya heveslenmiştik. Burası baktığımız ilk yer bizim. İlk baktığımız evi tuttuk. İlk baktığımız arabayı alacaktık neredeyse, almadık da. <laughs> Almadık evet. O gerçekten kebap olurdu herhalde. Araba için bayağı bir bekledik. Daha bekleyen de varmış. Posta kutuları. Her şey çok düzenli. Dışarıda insan yok. Yani hafta sonu veya hafta içi olduğu için demeyeceğim. Öyle bir şey yok. Hafta sonunda burada yok. Yani hiç dışarıda insan yok. Dışarıda görmüyoruz insan. Zaten yürüme yolu burada gördüğüm tek yürüme yolu da burada yani. Yürüme yolu da yok. Yaya yol geçitleri yok. Yani biz de gerçekten de bizim marketimiz ileride solda. Oraya giderken yürüme yolu var. Bazen oraya gittik biz oğlumla.
Ya.
Birkaç kere gittik araba yokken.
Yok.
Efendim? Nereye gidelim? Ne var orada? Ne var? El salla bakayım. El salla. Hii. Sen seviyor musun? Seviyor musun anneanneyi, babaanneyi, dedeyi? Seviyor musun?
Baba.
Baba! Başka ne gösterelim anneciğim? Ya bu kadar herhalde. Başka gösterecek bir şey yok. Efendim? Onu göstereyim gel. Neymiş orası? Dikkat edelim karşıya geçerken. Evet, ne var burada? Ne gördün? Evet, gördüğün gibi anneciğim, yağmur yağdığı zaman yollar su olmasın diye oradan aksın gitsin diye. Gerçekten yol eğimli. Sağa ve sola eğimli. Su birikintisi olmaz muhtemelen. Zaten kar yağdığı zaman, hava yağdığında da yollar inanılmaz. Sanki dakika dakika temizliyorlar gibi. Bunu nasıl başarıyorlar bilmiyorum ama yolların eğimli olduğunu görebiliyorum. Yol öyle dümdüz gitmiyor her yerde. Evet. Dümdüz ya da abuk subuk diyelim. Evet, işte bu kadar. Yoruldum artık. Başka çekimlerde görüşürüz umarım. Anneciğim gel bakalım, bir de beraber el sallayalım. Bak bakalım. El sallayalım. Salla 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 salla. <laughs> Bye diyor musun bu sefer? Bye. Bye yok mu? Gene bye. Ha.